Sevgili Artı 1 TV izleyicileri, şimdiki konuğumuz da Türkiye İttifakı Partisi Yüreğir İlçe Başkanı Abdullah Karadal. Abdullah Karadal'dan 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlama mesajını alıyoruz.
Bu günleri bize veren, bahşeden Mustafa Kemal Atatürk'e önce Allah'tan rahmet dilerim. 29 Ekim'i bize sunduğu için bayramımızı kutluyorum. Bütün Türk vatandaşlarımıza bayramı 29 Ekim'i kutluyorum. Artı 1071'de bize bu Anadolu topraklarını açan Alparslan ve Fatih Sultan Mehmet 1453'te bize çağ atlatan ve bizim önderimiz Sayın Sinan Oğan ve Enver Türkoğlu ve Ferhat Yılmaz'a da çok teşekkür ederim ve onların sayesinde Turan yolunu açıp Turan Birliği'ni kuracağız ve partimizi çok güzel bir şekilde ileriye götürüp zaferle sonuçlandıracağız ve hepimize 29 Ekim kutlu olsun.